Geldiniz diyelim.
Hoş bulduk.
Yıldız Teknik Üniversitesi ödül törenindeyiz bugün.
Merhaba.
Neler söyleyeceksiniz ödüllerle ilgili?
Evet.
İyi seneler öncelikle.
Teşekkürler.
Ee, daha önce de burada üç sene önce bir röportaj vermiştik. Şimdi tabii onun üzerine on kilo vermiş olmanın verdiği bir haklı gurur var.
Evet, bir özgüvenle geldik bu sefer.
<laughs>
<laughs> Çok mutluyuz yani. E, bugün burada en yılın en beğenilen D J ödülünü almak için geldik. Bu yılın takdir edersiniz ki ilk ödülü. Henüz ayın sekizi olduğu için.
Evet.
E, mutluyuz. E, çok uzun zamandır sahnelerimize gösterilen rağbetten çok mutluyuz. Aynı zamanda böyle prestijli ödül tören-, törenlerinde de, e, böyle ödüllere takdir görülmek çok keyif verici bizim için.
iki bin yirmi beş yılında da aslında çok büyük başarılara imza attınız. Nasıl geçti yılın sizin için?
Vallahi iki bin yirmi beş yılı bizim için bir kere Hitmakers'ın başlangıcı oldu. Hani zaten var olan kariyerin üstüne bir de Hitmakers serisi, podcast serisi çok beğenildi. Ee, yani her bölüm böyle başka bir olay olmaya başladı. Konuklarımıza o yüzden çok teşekkür ederiz bizi destekledikleri için. Onun dışında mesela çıkarttığımız şarkılar, Manifest'te çıkarttığımız iki tane şarkı var. Onlar çok güzel gitti. Konserlerimiz güzel geçti. Yani iki bin yirmi beş güzel geçti diyebiliriz bizim için. Şöyle vurayım. iki bin yirmi altı ama daha da iyi geçmesi için şu an şimdiden başladık çalışmaya.
Vücutta da çok büyük ilgi görüyorsunuz aslında. En sonunda Kenan Doğulu konuk olmuştu size.
Ya sorma ya.
Nasıl geçti yılın?
Bize, abi bize Kenan Doğulu dediğin zaman biz anlatırız sen.
Evet.
Evet.
Ben şimdi sabaha kadar konuşurum abi.
<laughs>
Hiç Kenan Doğulu konusuna girme.
Var mı birliktelikler?
Buradan kendisine
Önümüzdeki sene, bu sene görebilecek miyiz?
e, tabii canım biz sürekli beraberiz zaten.
Kesinlikle. Sürekli üretiyoruz.
E, evet. Aynı anturajın içindeyiz artık beraber omuz omuza. E,
Hatta o Kenan, Kenan Doğulu'nun şeyi yeni çıkartmak istediği şarkıların sürecine de belki bir stüdyo sürecine dahil olma gibi bir durumumuz var. Bakalım şimdi nasıl planlayacak, göreceğiz.
yirmi altıda neler göreceğiz peki sizden? Yenilikler var mı?
yirmi altıda çok fazla şarkı çıkartacağız ama hakikaten e, şu an bayağı bir kısmı bitti. Yani yayınlamak için sabırsızlanıyoruz çok büyük isimlerle. E, daha önce beraber olmadığımız isimlerle de olacak. E, daha önce beraber şarkı çıkardığımız isimler de olacak ama çok iyi şarkıların geldiğini yüzde yüz bir şekilde söyleyebilirim.
bir de şöyle gidemediğimiz şehirlere de gideceğiz gibi görünüyor. E, sadece böyle büyük şehirler değil ama bütün takipçilerimizle böyle birebir sahnelerimizde buluşma imkanımız da olacak gibi. O yüzden heyecanlıyız. Hitmakers tam gaz devam ediyor. E, zaten Spotify'ı, e, Apple'ı, iTunes'u, chartları asla rahat bırakmak gibi bir niyetimiz yok. E, aynen devam, tam gaz devam.
Spotify'da bot dinlenmeler aslında son günlerde çok gündemde. Bir şey demek ister misiniz bununla ilgili siz?
Abi bence yani herkes, herkesin bu konu hakkında bir görüşü var. Hepsine de ayrı ayrı saygı duyuyoruz ama biz yani kendi doğrularımızla, kendi bildiğimiz işi yapacağız. Hani biz kendi dinlenmelerimizin organik olduğu konusunda eminiz. Bence diğerleri de bu konuda gönülleri ferahtır herhalde diye düşünüyorum. Bizim rakamlar organik yani yüzde yüz şey köy yumurtası gibi.
Çok teşekkürler, hoş geldiniz diyelim.
<laughs> Hoş bulduk.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.